Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün videosunda hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox Doors'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün e, oyunda bir sıkıntı olmuş. Herkes noob arkadaşlar. Herkesin tipi bu şekilde gözüküyor. Nedeni bilmiyoruz gerçekten. Herkes böyle. Yani bu kadar insanla şu anda bakalım yüzüncü kapıya tekrar gitmeye çalışacağız. Başarabilir miyiz bilmiyorum. Hazırsak girelim. Aa bak burada karakterlerimiz gözüküyor ama aslında gözükmüyor. Yani bir sıkıntısı var. Dördüncü kapı. Güzel. Dördüncü kapıdayız. Beşi geçiyoruz. Bakın herkes aynı. <laughs> Önemli olan çok insanla elliye yüze gidebilmek. Bakalım kaç kişiyle gidebileceğiz. Merak ediyorum. Geçen bölümde oyunu bitirmiştim ama son dakikada bir maalesef oyunun bug'ından dolayı ölmüştüm. Amacım şu an kendim oyunu bitirebilmek. İnşallah sonu göreceğiz. Şu an herkes yaşıyor. Büyük ihtimalle saldırı gelecek. Şu on ikiden sonra büyük ihtimalle saldırı gelecek. Evet. Saklanın. İlerleyin ilerleyin. Bak çok fazla insan var. Çok ölen olacak. Çok ölen olacak. Çok ölen olacak. Evet. Bir kişi gitti. iki kişi gitti. Üç kişi. Oy. Abi çok insan öldü. Arkadaşlar. Herkes öldü lan. Tablo eksik. Oğlum dört kişi kaldık sadece. E? Oğlum tabloyu assanıza. Şu tablo yok. Elinde elinde. Reis as onu. Helal. Oyunda bir sıkıntılar var ya. La, la oğlum kayboldum. Alo. Neredesiniz? Buldum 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 buldum. Beni mi unuttunuz? Beni unuttunuz. Beni almadın, beni almadın. Pıs deyip durma lan. Şalteri bulan. Şalter nerede?
Oğlum daha yirmi birdeyiz ya. Hadi bakayım. yirmi iki. Aha. Böyle bir yer var mıydı ya? Saklanın. Güzel. Ölen olmadı büyük ihtimalle. Evet. Ölen yok. yirmi altı. Göz var. İnşallah o gözü ölmediniz arkadaşlar. Saklan saklan. Yaşıyoruz. Allah, birini Korbe'yi kaybettik. Korbe öldü, Korbe. Korbe var ya artık yok. Kilit. Niye bu kadar çok şey oluyor? Ya! Örümcek atladı. Ne oluyor oğlum sürekli? Ne oluyor? Aa, kovalama yeri. Geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Tek gözlü canavar geliyor. Hoppa. Go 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 go. kırk üç. Hop. Kolaydı. Bir kişi kurt. Allah. Üç kişiyi kaybettik. Yo. Bir kişi kaybetmişiz. Güzel. Yine iyi. Üç kişiyiz. elliye üç kişi gireceğiz. Geliyor. Oğlum üçümüz kaldık yazdı çocuk. Aga be. Nazar değdirdin reis ya. Tam üçümüz kaldık dedi çocuk. Öldü. İki kişi kaldık. Artık iki kişiyiz.
Hadi aslan parçası, yapabiliriz bu işi. Kitaplar nerede lan? Sanki biri öldü gibi. Sanki biri öldü gibi. Biri öldü ya. Tek ben kaldım galiba. Nereye gitti o çocuk?
Kuracağım. Adam öldü Müge Hanım. Bir saniye efendim.
Oğlum canavar bug'a girdi lan. Harbi lan canavar bug'a girmiş. Aa. Düzeldi. Aa, harita altına düştü lan canavar. Lan. Hocam canavar gitti lan. Canavar bug'a gitti. E bizim çocuk da yani, bizim çocuk da ölmüş. Nasıl oluyor ya? Neyse artık biz bir şey yapacak bir şey yok. Canavarı yok ettik. Şimdi şifremiz sekiz ee, sıfır seksen sekiz yüz bir sekiz yüz bir sekiz yüz bir sekiz yüz bir kırk altı sekiz yüz bir kırk altı. He. Kolaydı. Canavar uzay boşluğuna gitti vallahi. Tek başıma kaldım. Hayırlısı artık. Yapacak bir şey yok. Kol nerede? Tamam. Buraya da geçtik. Güzel. on numarayız. Doğru kapı nerede lan? Lan! Oğlum ne oluyor lan? Oyun bozuldu. Tek başıma kaçıncı kapıya kadar gidebileceğim acaba? Tek başıma deneme challenge.
Nerede bu ya? Kol yok. Abi bitti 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 şey bitti şey bitti. Neyse. Geliyor. Huu, tamam. Burayı da ucuz atlattık. Abi gene mi bu? Aynı yer bir daha denk geldi. Evet, tahminlerinizi bekliyorum. Kaçıncı kat, kaçıncı kapıya kadar gidebilirim? Hemen yorumlara yazın. E, kilit nerede? Adamlar anahtarı koydukları yer bak ya. altmış üçü de açıyoruz. Abi ışığımız yok. Işık olmasa, ışık olmaması kötü oldu. Canavar mı geliyor? Ambush alıyor. Tamam. Önümü görmememe challenge. Vallahi tahmin ederek gittim ha. Vallahi tahmin ederek gittim. Nasıl bulacağım kapıyı? Oğlum bak gene tahmin ederek buldum kapıyı. Woo! yetmişe geldik. yetmişteyiz. Kamera G G mi ya? Kamera yaşıyor oğlum. Abi bizde el feneri falan yok. O sıkıntı çıkaracak.
Saklan. Tamam. Bunu da atlattık. yetmiş dört. İyi, buradan şey çıkıyordu. Yara bandı buldum. Gene geliyor. yetmiş beşteyiz. Güzel geldik yetmiş beşe kadar. yetmiş yedi. Evet. yetmiş dokuz. Dolap yok. seksen iki. seksen üç. Biri piş dedi. Ne oluyor lan? Şu, sürekli pis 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 geliyor. Tamam. Şimdi buraya geçersek bence doksanı bulurum. Ulan tek başıma sola gittim buraya kadar. Huh. Güzel. Parkur gelmedi. Abi bu kötü oldu. doksan. doksan. doksan bir. doksan ikiye kadar geldim he. Tek başıma. Biri geliyor. E. Puh! Son dakikada fake attı bana ya.
Oğlum biri ya Blackstone. Blackstone şansına ya. Adama şey çıktı, korkutucu şey çıktı. O anda öldü ambush tarafından. Aga be. Blackstone var ya. Çok büyük şanssızlıktan gittin ha. Çok fena öldü he. İnanılmaz güzel öldü. Anahtarı açalım. Daha on üçteyiz. Durun daha. Çok yolumuz var. Oğlum çakmağı kaçırdım ya. Açalım. Anahtarcı. Anahtarcı nerede? Oğlum anahtarcı yok mu aramızda? Anahtarcı yoksa biz ne yapıyoruz burada? Oğlum anahtar yok. Kaçın kaçın. Kaçın. Aha öldü üç kişi. Fake mi attı o? Oğlum fake attı gibi geri geliyordu ha. Gördünüz mü? Geri geliyordu az daha. Ha işte görevleri yapalım. Abi yine dört kişi kalmışız he. Vallahi bak. Yine dört kişi kaldık. Niye? yirmi dörde kadar geldik. Yani daha hızlı olabiliriz. Gene mi anahtar? Ha, anahtarsız.
Full düz abi. Pis diyenler olacak. Tamam, hallettim bunu. Geliyor. Ucuz yırttık. Ölen yoktur inşallah. Evet, Intel'in Gamers Days zamanı arkadaşlar. Linki tıklayarak detaylı bilgiye ulaşabilirsiniz efendim. Gözler olduğu için yanıp sönüyor. Evet, koşturmaya geldik. Başlayalım, yapalım şu sporu. Let's go. Küçük bir takılma yaşadım. O fake yedim. Çok takıldım ya. Neyse, yaptık yaptık. Ka- Kimler var? üç kişiyiz. Bir kişi kaybettik. Aga. Bir kişi kaybettik arkadaşlar. elliye bari üç kişi giderim ya. Ölen olmadı inşallah. Ölen olmadıysa rekor kıracağız ha. dört kişi birlikte elliye gelme rekoru. Vallahi bak. İlk defa dört kişi elliye geldik. Olaya bak. İlk defa dört kişi. Vay be, bu kadar kişi ilk defa geldim be. Hadi gençler. Bak dört kişiyiz. Yaparız bu sporu. Toplayın kitapları.
Tamam. Bulduk herhalde. Şifre kağıdı lazım şimdi. Şifre kağıdını getirin gençler. Hadi aslan parçaları. Dolanın gelin. Şu an bitti galiba. Bu arada bu canavar da bug'a giriyor sürekli. Fark ettiniz mi? Gelin gelin. Canavar bug'da gibi. Bu canavar bozuk oğlum. Bu canavara bir şeyler olmuş ya. Canavar bug'da, koşun koşun. Canavar çarpılıp duruyor. Baksanıza ne yapıyor o? Ne hareketler yapıyor? Harbi. Canavar kafayı bulmuş. Açalım abi. Ha. Tamam. İyi, dört kişi geçtik buraya. Sapasağlam. Ne oluyor? Ödüm koptu lan. Şu gözler aniden çıkıyor ya. Sıkıntı oluyor. Bir tane daha var. Tam kapının orada çıktı bir de. Let's go. dört kişiyiz. Hemen tablolara yerleştirelim. Bunu da koyun oraya. elli dokuz. altmış. Saklanın. Bak burada çok daha fazla dolap var. Fark ettiniz mi? Işıkçı var mı? Tamam. Neyse ki bulduk. Ya Allah'ım ya. Fark edemedim ya. Saklanın saklanın. Çok kritik bak. Çok kritik ambush bu. İnşallah başarırlar. Oğlum az daha ölüyordum lan. Ölen yok değil mi? Yok inşallah.
Şu ışık olayı çok iyi olmuş ya. Vallahi o, o beni, o bana tek atardı. Yakalayamasaydım. yetmiş iki. Güzel. Öldüm arkadaşlar. Niye öyle bir basit hata yaptım ki? Ya orada uzun koridor çıkacağını hiç beklemiyordum ya. otuz Robux vereyim mi ha? Var mı Robux'umuz? Arkadaşlar o zaman bu bölümde burada kalalım. Yine sonraki Doors bölümlerinde yine devam edeceğiz. Yani oyunun devamı da gelecekmiş. İnşallah yenilikler de getirirler. Teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Yine devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running.